Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Mayıs Pazar. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar lot sayısı en az olan şirketleri sizlerle paylaşacağım. Burada lot sayısını hesaplarken şöyle hesaplama yapıldı. Şirketin piyasa değerini güncel hisse fiyatına böldüğünüzde lot sayısı çıkar arkadaşlar. Yani mevcut piyasa değeri güncel hisse fiyatına bölüp bu rakamlara siz de ulaşabilirsiniz. Şimdi Yibitaş Yozgat İşçi Birliği'nin lot sayısı 100.000 lot, 100.000 adet arkadaşlar. Çin Beton Hazır Beton'un 1 milyon 770 bin lot. Lidya Yeşil Enerji'nin 1 milyon 891 bin 69 lot. Ege Endüstrisi'nin 3 milyon 150 bin lot. Politeknik Metal'in 3 milyon 750 bin lot. Kuştur Kuşadası Turizm'in 4 milyon 244 bin 586 lot. Konya Çimento'nun 4 milyon 873 bin 440 lot. Case Emtia'nın 4 milyon 900 bin lot. Eminiş Ambalaj'ın 6 milyon 200 bin lot. Sumaş Suni Tahta'nın 6 milyon 224 bin 400 lot. Kosmos Yatırım Holding'in 6 milyon 494 bin 694 lot. Marmaris Altın Yunus'un 6 milyon 967 bin 91 lot. Türker Proje'nin 7 milyon 120 bin 695 lot. Burçelik Vana'nın 7 milyon 347 bin 672 lot. Pergamon Statüs'ün 7 milyon 425 bin lot. Yine Otto Holding'in 7 milyon 635 bin 461 lot. Senkron Güvenliğin 7 milyon 849 bin 206 lot. Atlantis Yatırım Holding'in 8 milyon lot. Ekiz Kimya'nın 9 milyon 284 bin 470 lot. Skayal Finansal Teknolojilerin 9 milyon 500 bin lot. Diritex Diriliş Tekstil'in 10 milyon 650 bin lot. Acıselsan Acıpayam Selüloz'un 10 milyon 721 bin 700 lot. Alarko Carrier'in 10 milyon 800 bin lot. Doko'nun 10 milyon 983 bin 458 lot. Marshall Boya'nın 10 milyon 994 bin 134 lot. MMC Sanayi'nin 13 milyon 336 bin 879 lot. Balatacılar Balatacılığın 13 milyon 878 bin 486 lot. Temapol Polimer'in 14 milyon 175 bin lot. Yaprak Süt'ün 14 milyon 200 bin lot. Federal Mogul İzmit Piston'un 14 milyon 276 bin 790 lot. TGS Dış Ticaret AŞ'nin 15 milyon lot. Yonga Mobilya'nın 16 milyon 800 bin lot. İz Yatırım Holding'in 17 milyon 512 bin 456 lot. Göltaş Göller Bölgesi Çimento'nun 18 milyon lot. Sanel Mühendisliğin 18 milyon 255 bin lot. İntema İnşaat'ın 19 milyon 440 bin lot.
Doğan Burada dergi yayıncılığın 19 milyon 559 bin 175 lot. Kafein yazılımında lot sayısı 19 milyon 750 bin lot arkadaşlar. Dediğim gibi burada lot sayılarını istediğiniz şirketin siz de şirketin güncel piyasa değerini güncel hisse fiyatına böldüğünüzde lot sayılarına ulaşabilirsiniz. En son paylaşılan bedelsiz sermaye artırım haberlerini de sizlerle paylaşacağım. Türkiye Sigorta %100 bedelsiz kararını 25 Mart 2025 tarihinde aldı ve SPK'ya da 30 Nisan 2025 tarihinde başvurdu. Bazı şirketler burada SPK'ya henüz başvurmadı. Başvuru yapanların da başvuru tarihlerini paylaşacağım burada. Gentaş Dekoratif Yüzeyler %150 bedelsiz kararını 21 Mayıs 2025 tarihinde revize ettiler ve 22 Mayıs'ta da SPK'ya başvuru yaptılar. Vakıf Finansal Kiralama %42.8 bedelsiz kararını 16 Mayıs 2025 tarihinde revize ettiler. Polisan Holding %397.6 oranında bedelsiz kararını 29 Mart 2025 tarihinde aldılar. Kafein Yazılım'ın %900 bedelsiz kararını 7 Nisan'da aldı ve şirket yine 7 Nisan'da SPK'ya başvuru yaptı. Sanifoam Endüstri %150 bedelsiz kararını 8 Nisan'da aldı ve şirket 11 Nisan 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ %100 bedelsiz kararını 9 Nisan'da aldı ve şirket 11 Nisan 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Tabdi Oksijen %83 bedelsiz kararını 15 Nisan 2025 tarihinde aldı. Meka Global Makina %1180 bedelsiz kararını 15 Nisan'da aldı ve şirket 9 Mayıs 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Sarkuysan Elektrolit %66.6 oranında bedelsiz kararını 17 Nisan'da aldı. Işık Plastik %604.4 oranında bedelsiz kararını 17 Nisan 2025'te aldı. Halk Gayrimenkul %4.34 bedelsiz kararını 17 Nisan'da aldı. Bor Şeker %300 bedelsiz kararını 21 Nisan'da aldı ve şirket 12 Mayıs 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Fuzul Gayrimenkul %293 bedelsiz kararını 28 Nisan'da aldı ve yine 28 Nisan 2025'te şirket SPK'ya başvuru yaptı. Silverline Endüstri %677.7 oranında bedelsiz kararını 22 Mayıs 2025'te revize etti. Lider Factoring %90 bedelsiz kararını 2 Mayıs'ta aldı. Bin Yatırımlar Holding %2645 oranında bedelsiz kararını 5 Mayıs'ta aldı ve şirket 12 Mayıs 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı.
Sekura Plastik %150 bedelsiz kararını 6 Mayıs'ta aldı ve şirket 7 Mayıs'ta SPK'ya başvuru yaptı. MHR Gayrimenkul de %50 bedelsiz kararını 7 Mayıs'ta aldı. Özderici Gayrimenkul %160 bedelsiz kararını 8 Mayıs'ta aldı ve şirket 9 Mayıs'ta SPK'ya başvuru yaptı. En son yine Pasifik Eurosa %45 bedelsiz kararını 8 Mayıs'ta aldı. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %344.4 oranında bedelsiz kararını 16 Mayıs 2025 tarihinde aldı. Ve Esenboğa Elektrik'te %600 bedelsiz kararını 21 Mayıs'ta aldı ve şirket 22 Mayıs 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. En son paylaşılan bedelsiz haberleri bunlardı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Bloomberg'de şöyle bir haber başlığı var. Çin menşeli bazı ürünlerin ithalatına dumping soruşturması açılmış. Burada haberde Çin menşeli güneş panelleri için bağlantı kutuları, sodyum glukonat ve fotovoltaik paneller için alüminyum çerçevelerin ithalatına yönelik dumping soruşturması açılmasına karar verilmiş. Burada haberde Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan ithalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin tebliğler resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Tebliğlerle yerli üretici firmaların yaptığı başvuru sonucu gerçekleştirilen inceleme kapsamında yeterli bilgi, belge ve delillerin bulunduğu anlaşılarak Çin menşeli güneş panelleri için bağlantı kutuları, sodyum glukonat ve fotovoltaik paneller için alüminyum çerçevelere yönelik dumping soruşturmasına ilişkin esaslar belirlendi. Buna göre dumpingli olduğu iddia edilen söz konusu ürünlerin yerli üretim dalının ekonomik göstergelerinde maddi zarara yol açtığı değerlendirildi. Yapılan inceleme sonucunda dumping soruşturması açılabilmesi için yeterli bilgi, belge ve delillerin bulunduğu anlaşıldığından ithalatta haksız rekabet değerlendirme kurulunun kararıyla söz konusu ürünlere yönelik dumping soruşturması açılmasına karar verildi denilmiş haberde arkadaşlar. Bir de Trabzonspor'un bedelli sermaye artırım haberi var. Dün paylaşıldı. Dün akşam saat 22.10'da bu haber paylaşıldı. Şimdi burada arkadaşlar Trabzonspor'un mevcut sermayesi 7,5 milyondu. Sermaye azaltımı olacak ve sermaye artırımı olacak. Burada rüçhan hakkı kullanım tutarı bedelli de arkadaşlar 6 milyar 400 milyon TL. Yani Trabzonspor hissesine yatırım yapanlar ya da yapacak olanlar bu haberin devamını muhakkak takip etsinler. Yani rüçhan hakkı kullanım oranı, bedelli oranı %581.81 arkadaşlar. Mevcut sermaye 7,5 milyar. Önce azaltılacak sermaye 6.4 milyar. Yani azaltılacak sermaye oranı %85.3. Azaltıldıktan sonra tekrar 6.4 milyar bedelli şekilde sermaye artırımı olacak. Bu oranda %581.8 yapıyor.
Ve SPK'ya da 24 Mayıs 2025 tarihinde başvuru yapılmış. Yani dün SPK'ya başvuru yapılmış arkadaşlar. Trabzonspor'un bu haberi sizlerle paylaşacağım son haberdi. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.